Ama bugün 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu fırtınası var.
AFAD'ın dediği kadar var yani, bir fırtına var, öyle görünüyor. Önce şunu ifade edeyim. Ekrem Başkan İstanbul'u gerçekten de hem Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hem Fatih Sultan Mehmet'in öngördüğü bir İstanbul yapacak ve İstanbul'u ayağa kaldıracak. İnanıyorum buna. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı Yardımcısı olarak da görevini yapacağım. Önündeki bütün bürokratik engelleri kaldıracağım. Hizmetse hizmet ancak böyle olur diyecek ve onları yapacağım. Sevgili Trabzonlar, az önce formayı aldık. Oğluma götüreceğim. Malum oğlan da artık hanım köylü. O da Trabzon'da olacak. Bu ülkenin birleşmeye ihtiyacı var. Bu ülkenin huzura ihtiyacı var. Bu ülkenin beraber olmaya ihtiyacı var. Bu ülkenin kucaklaşmaya ihtiyacı var. Bu ülkede kavgadan bıkmadık mı? Sağdır soldur dedik, birbirimizi öldürdük. Bundan bıkmadık mı? Artık başı açık, başı kapalı diye kadınları ayırdık. Bu ayrımcılıktan bıkmadık mı? Söz veriyorum söz. Trabzon'a söz, Türkiye'ye söz. Bitireceğim ayrımcılığı. 85 milyonu kucaklaştıracağım. 85 milyonu. Bir arada olacağız. Beraber olacağız. Birlikte olacağız. Ve güzel Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz. Yeniden inşa edeceğiz. Göreceksiniz. Göreceksiniz. Hayatın her aşamasında göreceksiniz. Bu coğrafyada hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği bir Türkiye inşa edeceğiz. Bir Türkiye'yi. Geçen bir video yaptım. Dedim ki Emeklilere Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı'nda verilecek ikramiye asgari ücret kadar olsun diye. 8500 lira eksik verdiler. Allah nasip eder, Cumhurbaşkanı seçildiğimde önümüzdeki Kurban Bayramı'nda emeklilerin hesabına 15.000 lira yatacak. Göreceksiniz siz bunu. Biliyorum. Efendim diyecekler ki parayı nereden bulacaksın? Söz söz. Bay Kemal o paraların tamamını bulacak. Hiç endişelenmeyin. Beşli çetelere gelince para var. Uyuşturucu baronlarına gelince paralar var. Milyar dolarlar duruyor. Herkese para var. 5 yerden 6 yerden maaş alanlara paralar var. Saraylarda her şey var. Emekliye gelince para yok. Yemezler. Para var, alacağım ve vereceğim. Kuruşu kuruşuna hesapladım. Kuruşu kuruşuna. 418 milyar dolarlık bir hortum var. O paranın tamamını 418 milyar doları alacağım ve bu milletin cebine koyacağım. Cebine koyacağım. Helal para o. Biliyorum bazıları diyorlar ki efendim bu para yurt dışında, nasıl getirirsin bu parayı? Efendim uluslararası mahkemeler var. O mahkemelerden nasıl davaları kazanırsın? Onlar benim devlet adamı olduğumu bilmiyorlar. Bir devlet adamı şunu çok iyi bilir. Dünyanın hiçbir mahkemesi bir devletin soyulmasına izin vermez. Örnek mi? Var örnekleri. Bütün avukatları, akademik dünyanın önemli adamlarını hepsini çağırdım, hepsiyle konuştum. Davaları açacağız, paraları alacağız, paralar gelecek. Ayrıca mal varlıkları var. Onları da gayet iyi biliyorum. Kim ne götürdüyse kuruşu kuruşuna biliyorum. Hiç endişe etmeyin. Esnaf, rahmetli Özal esnafı orta direk diye tanımlardı. Orta direk. Orta direk güçlü olursa devletin yapısı güçlü olur. Orta direk güçlü olursa toplumda yozlaşma olmaz. Orta direk güçlü olursa ahi evranın kuralları olur. Ahi evranın kuralları. Dolayısıyla orta direğin güçlenmesi lazım. Esnafın bir ay içinde, Allah nasip eder, olduğumuzda bir ay içinde esnafın bankalardan Esnaf Kefalet Kooperatifinden pandemi döneminde çektiği kredilerin faizlerini sileceğiz. Tamamını sileceğiz. Esnaf bir rahat nefes alacak. İki, esnaftan alınan stopaj vergisi var kiralardan. Onu sıfırlayacağız. Bir ay içinde sıfırlayacağız ve rahat edecek esnafımız. Böylece Trabzon'da bir şikayet var, onu da gayet iyi biliyorum. Zincir mağazalardan en çok esnaf şikayet ediyor. Şikayet et kardeşim ama bir sana söz, Türkiye'ye söz, Trabzon'a söz, bütün esnaflara söz, o beladan kurtaracağım esnafı. O beladan kurtaracağım. Benim Cumhurbaşkanı adayı olmama engel olmak istediler. İsterler de. Adamlar bulurlar, bir sürü şeyler yaparlar. Bir şeyden emin olmanızı isterim. Kimseye kin tutmak, kimseye öfkeyle bakmak. Kin ve öfke insana yakışmaz. Eğer bir şeyden hakkınızı alacaksanız demokrasi içinde, hukuk içinde, adalet içinde alacaksınız. Hiç kimse unutmasın, bu ülkeye adaleti ya getireceğim ya getireceğim. Sınavına giriyorsunuz. Anneleriniz, babalarınız boğazından kesip sizleri okutuyor. Üniversitelere gidiyorsunuz. Sınavları kazanıyorsunuz. Türkiye yedincisi, Türkiye birincisi, Türkiye altıncısı oluyorsunuz. Ama sözlü sınavda hakkınız yeniyor. Torpili olan yukarıya, sizin hakkınız elinizden alınıyor. Söz verdim bütün gençlere, söz verdim. Söz verdim. O torpili kaldıracağım. Kim KPSS'den hangi puan aldıysa atamasını hemen yapacağım. Hiç endişe etmeyin. Gençlere söz verdim. Torpili bitireceğim, torpili. Teşekkür ederim gençler. İktidar olmanın yolu çalışmaktan geçer. İktidar olmanın yolu beraber olmaktan geçer. İktidar olmanın yolu kul hakkı yememekten geçer. Söylüyorum, kul hakkı yememekten geçer. Ve bütün Trabzonlu kardeşlerime sesleniyorum. Bütün Trabzonlu kardeşlerime. Bakın biz beraberiz. Altı lider beraberiz. Altı lideri bir araya getiren demokrasidir. Altı lideri bir araya getiren kul hakkı yememektir. Altı lideri bir araya getiren yolsuzluklarla mücadeledir. Altı lideri bir araya getiren esnafın içinde bulunduğu durumdur. Altı lideri bir araya getiren kişi başına gelirin sürekli düşmüş olmasıdır. Altı lideri bir araya getiren bu ülkede adaletin artık olmamasıdır. Biz bir araya geldik. Beraberiz. Bu ülkeye hem adaleti getireceğiz.
Hem gelir dağılımında dengeyi getireceğiz, kadın haklarını getireceğiz, gençlerin istediklerini yapacağız. Dolayısıyla kendimize değil, saraya değil, halka çalışacağız. Sizin için mücadele edeceğiz. Trabzon'da güçlü bir milliyetçilik damarının olduğunu da biliyorum. Ama hiç kimse unutmasın. Bir daha söylüyorum. Hiç kimse unutmasın. Gerçek milliyetçi arıyorsanız o da biziz. O da biziz. Allah nasip eder. Cumhurbaşkanlığına geldiğimizde Süleyman Şah Türbesi'ni kaçırdılar. Süleyman Şah Türbesi. Kendi toprağımızda Cumhuriyet tarihinde bayrağımızı indirdiler, Süleyman Şah Türbesi'ni kaçırdılar. O türbeyi alacağım, vatan toprağına tekrar götüreceğim. Şanlı bayrağımız orada dalgalanacak. Bunlar ne diyorlar? Biz milliyetçiyiz değil mi? Hangi milliyetçilikten söz ediyorlar? Bayrağını indiren adam milliyetçi olmaz. Bayrağını indiren adam. Toprağını terk eden adamdan milliyetçilik olmaz. Kanımızın son damlasına kadar mücadele ederiz ve hakkımızı alırız. Kuralı budur. Yine milliyetçilik ekonomiyi güçlü kılmaktır. Milliyetçilik Türk lirasını eritmemektir. Milliyetçilik güçlü olmaktır. Her alanda güçlü olmaktır. Bakın şimdi ihale yapıyorlar. Yandaşlara ihale yapıyorlar. İhale neyle? Dolarla veya avroyla. Kar garantisi dolarla veya avroyla. Ne yapıyorlarsa yabancı parayla. Yani Türk lirası vardı. Yani biz milliyetçiydik. Hani Türk lirası ezilmezdi. Hani Türk lirası üzerine bir şey söylenmezdi. Bunların milliyetçiliğini gördünüz mü? Büyük ihalelerin tamamını dolarla avroyla yaptılar. Bay Kemal'in sözü var. Trabzonlara söz, Türkiye'ye söz. O dolarla ihalelerin tamamını Türk lirasına çevireceğiz. Tamamını. Bizim milliyetçiliğimizi saraydakiler değil, bizim milliyetçiliğimizi bütün dünya bilecek. Ne Rahmetli Ecevit milliyetçilik konusu tartışıldığında bizim milliyetçiliğimiz Akdeniz'in sularındadır diyordu. Akdeniz'in sularındadır. Beş parmak dağlarındadır bizim milliyetçiliğimiz diyordu rahmetli Ecevit. Ve yine rahmetli Ecevit ne diyordu? Ne ezen ne ezilen, insanca hakça bir düzen. Aynısını yapacağız. Ne ezen ne ezilen, insanca hakça bir düzeni getireceğiz. Unutmayın sevgili gençler. Bu ülkede umutlarınızı, bazılarının umutlarını kaybettiğini ve geleceği yurt dışında aradığını da biliyorum. En birikimli insanlarımızın, gençlerimizin, evlatlarımızın yurt dışına gittiğini de biliyorum. Şunu sakın unutmayın. Sizin hayalleriniz Bay Kemal'in hedefi olacak. O hayallerin tamamını gerçekleştireceğiz. Tamamını. Trabzon bir dünya şehri aslında. Görkemli bir tarihi var Trabzon'un. 2800 yıllık bir tarihi var Trabzon'un. Trabzon yeşiliyle ve mavisiyle bütün dünyanın ilgisini çeken bir kent aynı zamanda. Trabzon aynı zamanda sporuyla da bir dünya markası. Gelip geçici bir spor değil, kalıcı başarılara imza atan bir Trabzonspor var. Dolayısıyla herkesin saygıyla andığı, herkesin saygıyla söz ettiği güzel ve görkemli bir kent Trabzon. Trabzonlu olmak aslında bu tarihe baktığınızda bir ayrıcalık. Dolayısıyla Trabzon'un yaşadığı dramı da biliyorum. Trabzon pek çok şeyde önemli bir marka. Ama Trabzonlu'nun geliri 1300 dolar düştü. Engellemelere rağmen yapıyor. Sanıyorlar ki Ekrem İmamoğlu'nu yeriz. Dedim sakın böyle bir şeye tevessül etmeyin. Ekrem İmamoğlu büyük lokmadır, size yedirmeyin. Teşekkür ederim. Efendim biz çadır toplantılarını halkla beraber yapalım dedik, bir çadır olsun. Dolayısıyla çadırda yapalım diye. Fakat çadıra engel çıkardılar. Sağ olsunlar böyle bir fırtınanın doğmasına sebep oldular. Onlara da teşekkür ederim. Rahmetli babam derdi ki, oğlum sen doğrudur, eğri belasını bulur. Vallahi billahi de öyle. Doğrudur, eğri belasını buluyor. Dolayısıyla daha geniş bir Kitleye hitap etme imkanı oldu. Bir sürü haksızlıklar yapılıyor, şunlar yapılıyor, bunlar yapılıyor. Ama biz neyin ne olduğunu biliyoruz. Neyin ne olduğunu biliyoruz. Her şeyi not ediyoruz. Hiç endişe etmeyin. Bu ülkede göreceksiniz altı lider bir arada. Devleti bilerek, devletimize saygı duyarak, devletin karar organlarını yeniden inşa ederek, mahkemelere siyasetin girmemesi. Bakın 15 Temmuz'dan sonra Yenikapı'daki mitinge katıldım. Dedim ki, mahkemeye siyaseti sokmayın. Kışlaya siyaseti sokmayın dedim. Camiye siyaseti sokmayın. Buralar siyaset yeri değildir. Siyaset ayrı bir yerdir. Siyaset kötülükte yarışma değil. Siyaset iyilikte yarışmadır ve biz bunu böyle yapacağız. Herkes bilsin. Efendim hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Bir şeyi unutmayın. Kul hakkı yiyenlere oy vermeyin. Hepinize şükran borçluyum. Hepinize teşekkür ederim. Hepiniz sağ olun, var olun. Ekrem Başkanım şöyle bir gel. Şöyle bir gel Ekrem Başkanım. Evet, Ekrem Başkanımızla beraber İnşallah göreceksiniz. Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Göreceksiniz. Aynı zamanda Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş, o da Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Ayrıca altılı masada liderlerle büyük bir uyum içinde çalışıyoruz. Bakmayın öyle siz şunu yaptılar, bunu yaptılar, oturdular, dağıldılar. Hayır efendim. Bakınız biz iktidara geldiğimizde neyi, ne zaman, nasıl yapacağımızı biliyoruz. Ortak mutabakat metnini yayınladık. Allah aşkına karşı taraf neyi nasıl yapacağını biliyor mu? Açıkladı mı? Açıklamadı. Biz hazırız. Sadece sandığa gidin, elinizi vicdanınıza koyun ve oyunuzu öyle kullanın. Haktan yana, hukuktan yana, adaletten yana, insanlardan yana, evlatlarınızdan yana, ormandan yana, kurttan kuştan yana, doğadan yana oylarınızı kullanın. Güzel bir Türkiye'yi beraber inşa edelim.
Teşekkür ediyoruz. 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na bir kez daha Trabzon.